Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhabalar, ben Mahmut Şenol. Elçiye Zeval Olmaz podcast'imizin üçüncüsündeyiz. Karşımda yine Şefik Onat, benim Şefik abim Bodrum'da ve ben İstanbul'dayım. Karşılıklı internet üzerinden podcast'imizi sürdüreceğiz. Geçen hafta biz çok heyecanlı bir konuyla bitirdik ikinci haftayı. Hatırlarsınız, takipçilerimiz hatırlayacaklar. İtalyan Büyükelçisi'nin güzel karısını vuran, onun aşığı öldüren bir katil hikayesiyle, bir cinayet hikayesiyle gitmiştik. Ama süremiz açısından hemen ben alelacele toparladım. Şefik abi kalan tatlı şeyleri sonraya bırak dedim. Pek çok hikayemiz var. Çünkü Elçiye Zeval Olmaz programının ilk bir iki haftasında bu elçi nedir, zeval nedir, uluslararası ilişkilerde bu diplomasi meselesi nasıl ortaya çıktığının kısa bir tarihçesini tatlı diliyle Şefik Bey'den dinledik. Şimdi devam edeceğiz. Peki bu cinayet hikayesinden sonra Şefik abi diye başlayacağım ama önce merhaba diyorum. Şefik abi merhaba.
Merhaba Mahmutcuğum, Bodrum'dan selam ederim.
Peki şimdi biz geçen hafta bir cinayetle bitirdik ama yani bir, bir sürü buna benzer diplomatik hikayeler olacak senin dilinde, hafızanda. Pek çok şeyi dinleyeceğiz. Şimdi gene devam edelim. Bu elçiye zeval olmaz dediğimiz kısımda diplomatların, elçilerin dokunulmazlığından girdik. Sonra onun tarihçesinden başladık. Nereden bizi götüreceksin sö- sohbetine, söyleşine?
Yani bence bundan sonra Venedik hikayesini anlattıktan sonra Fransa'ya gelmeliyiz. Çünkü Fransızlar malum sivri insanlar bana göre. <chuckles> Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Bizim Türkçe'de var ya Fransız gibi olmak diye bir deyiş, onun gibi sanki değil mi?
Dolayısıyla bugünkü hikayemiz benim anlatmak istediğim Fransa'nın Osmanlı'da temsili.
Hı.
E, bu hani ta ilkokuldan başlayıp ortaokul sonra lise böyle bütün tarih derslerinde tekrar eder ya Kanuni Sultan Süleyman'la Fransız Kralı birinci François arasındaki dostluk hikayesi.
Hı.
İşte yardım istemiş de bilmem ne.
Evet.
Bu bunun sonucunda bin beş yüz otuz beş yılıdır ilk yerleşik Fransız Büyükelçisi İstanbul'a teşrif eder. Ama <chuckles> bu arada söylemeliyim ki geçen hafta bahsettim. Buna Osmanlı'nın karşılık vermesi, yani yerleşik büyükelçi göndermesi oho iki yüz, iki, iki yüz sene sürmüş.
Neyse onları sonra anlat.
Evet, demiş ki o zaman hatırlıyorum. Osmanlı'nın burnu büyüklüğü demiştin. Hatırlıyorum o şeyi. Evet.
Şimdi bu büyükelçi efendi, gene bahsetmiştim geçen sefer, Pera bağları gözde olmaya başlamış.
Evet.
Pera'nın sırtındaki bağlarda bu da kendine bir ikametgah binası inşa etmiş. Tam bunun yerini hala bilemiyoruz maalesef, kayıtlarda yok. Ama bu bir ahşap bina muhtemelen ve iki üç tane İstanbul meşhur yangınlarından sonra bin sekiz yüzlerden sonra artık bu bina hiç yok ortalarda zaten.
Hı.
E, e, ta bin sekiz yüz otuz dokuzdur Fransa, o zamanlar Fransa'nın başında Louis Philippe var ve işte artık Konstantiniye'de yeni bir büyükelçilik binası inşa etmeye karar veriyorlar.
Hı.
İlginçtir tabii, yani insanları tarih bilgileriyle sıkmak istemiyorum ama bir yandan da bunu tarihçilerin de dinleyeceğini ümit ediyorum.
Elbette. Elbette.
Bu Louis Philippe'in unvanı Fransa kralı değil, Fransızların klanı, kralıdır. Bu çok enteresan bir şey.
Hı.
Bu bütün ülkenin gücünü, görkemini bütün dünyaya göstermek tutkusu, böyle işte tipik Fransız. Bu adam da tutmuş sadece İstanbul'da değil, işte neresiyse Avrupa ülkelerinde her yere yeni yeni büyükelçilik binaları diktiriyor.
Hı.
Bunların böyle muhteşem binalar olması peşinde ve bunun için yani bir İstanbul'da da dikilen o kadar güzel ve muhteşem ki buna Fransız Sarayı etiketi yapıştırılmış.
Hı hı.
Halen bu Palais de France adı geçiyor. Tabii bugün büyükelçilik değil, başkonsolosun konutu ama olsun, öyle bir bina dikiliyor ve işte Fransa'nın özel bir tane mimarı var. Artık o detaylara ve isimlerle boğmak istemiyorum. Onu o her taraf binaları o yapıyor.
Evet.
Saray mimarı, nasıl bizde de Osmanlı'da da var idiyse bu
Bu Nuri Ziya'daki İstiklal Caddesi'nden Nuri Ziya Sokağı var.
zaten orada, orada bu.
Tamam.
E,
Tomtom Mahallesi'ne doğru giden dik yokuşun tamam.
Tom, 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 toma doğru inen taraf.
İnen yoldan. Tamam. Çok güzel. Peki.
Sokakta. Bu sonradan yenilenmiş yirminci yüzyıl başlarında ama hala o saray izlenimini veriyor.
Hı. Tabii.
Ve tepesinde L P damgası var bunun. Şeyi var, logosu var.
Louis Philippe, Louis Philippe'in.
Louis Philippe'den kalma işte, anlatabiliyor muyum?
Ha. Aa, bak onu bilmiyordum. Ne güzel öğrendim bunu. Peki.
Şimdi tabii Fransızlar bu kapitülasyon, verilen kapitülasyon hakları sırasında hem sadece bir büyükelçilik binası yapmakla kalmamışlar. Bir tane mahkeme binası da yapmışlar. Biliyorsun bu da şeyde, Beyoğlu'nda.
Hı. Hı.
Ondan sonra bir tane de kilise yapmışlar vesaire vesaire. Buradan ben bundan sonra iki tane çok çok ilginç Fransız büyükelçi var. Os- Osmanlı'ya gelen. Çok eğlenceli bunların hikayeleri. Bunlardan birincisi, yani Frans mesela geçen sefer de söyledim, İngilizler bu işe tüccarları göndererek başlamışlar.
Hı, evet.
Venedikliler de öyle. Fransızlar öyle değil. Fransızlar bilakis asilleri gönderiyorlar. Gelenlerin her biri bir işte bir marki, kont bilmem ne böyle unvanlar taşıyorlar.
Aristokrat. Hı.
Bu bahsedeceğim adam da gelen bu on yedinci yüzyılda geliyor. Tam senesi bin altı yüz yetmiş dört aslında. Bunun adı No-, Nointel Markisi Charles Marie François Olier, böyle kocaman bir <laughs> ismi var.
Hı. Evet.
Bunun o sıradaki İngiliz Büyükelçisiyle büyük rekabetleri var.
Hı.
Bunu, e,
İki ezeli rakip Fransa ve İngiltere. Tabii sonra Almanya. Sonra?
bir nebze bundan bahsetmek istiyorum. Bu Fransızlara tanınan kapitülasyonlar, Fransızlar öyle görüyor ki, ya şeyde tabii on yedinci yüzyıl Fransa ile İngiltere arasında müthiş rekabet böyle zirveye çıkmadığı bir dönem.
Evet.
Ve bu sürekli çatışma içindeler ve bu çatışmaların görüldüğü en büyük sahnelerden biri de İstanbul. Çok ilginç.
Hmm, çok iyi.
<laughs> Yani bu kapitülasyon, Fransızlar zannediyorlar ki, ya daha doğrusu onu söyleyeyim. Osmanlı limanlarına ulaşacak ticaret gemilerinin sadece Fransız bayrağı taşıyan gemiler olmasıyla ilgili hükümler var bu kapitülasyonlarda.
Hmm.
Ama ne zaman ki bin beş yüz seksende o senelerde üçüncü Murat var tahtta ve İngilizler Osmanlı'ya yanaşıp ilk defa bir ahitname alıyorlar.
Hmm.
<laughs> Biliyor musun bunu? O laf, bunun adı böyle geçiyor.
Ahitname.
Evet.
Taahhütname yani. Ahit demek. Ta evet.
Ahit, ahit.
Anlaşma demek. Ahit tabii.
Evet, yani bu, bu Fransızların tekelini kırıyor bu. İngilizler de bütün Fransızların sahip olduğu haklara sahip oluyorlar ve bu öyledir ki Fransızlar nefretle karşılıyorlar bunu. Bunu kırmaya çalışıyorlar.
Hı.
Ama padişahımız, Efendimiz Hazretleri <laughs> dinlemiyor ve tabii ilk gelen mesela şeydir tabii ki İngiltere'nin gönderdiği ilk temsilci Tacir ve bu adam da İzmir'e çıkar.
Hı.
Muazzam bir, yani muazzam diyorsam artık o zamanki sayılara göre çok sayıda Fransız yaşıyor.
Hı.
Daha Fransızlar o zamandan organize olmuşlar. İzmir limanında bu adam bütün kendi refakatindeki şeyleriyle inince oraya kurşun yağmuruna tutmuşlar adamı yani. Öyle, öyle, böyle bir hikayeler var.
Oo. Oo. Ha.
Sonra ya o kadar matrak hikayeler var ki Beyoğlu'nun sırtlarında kışın kar topu savaşları var.
Ha. <laughs> Çok güzel. Bu da çok güzelmiş.
Sonra Evet, nerede birbirleriyle karşılarsa Fransızlarla İngilizler de
Diplomatlar ve kartopu savaşları. Çok güzel. Düşünebiliyor musun? Fransız İngilizler kartopu yapıp içine de taş koyup bir tane şey yaparlar ya. Kartopu, kartopun içine taş koyarlar hani hilebazlar.
Efendim?
İşte onun gibi düşünsene.
<laughs>
Çok komik. Peki sonra?
Ama bak, daha matrakları var.
Evet.
Böyle birbirlerini işte çeşitli ca-, şeyler koyup ca-, zehirlemeye çalışmışlar.
Oh, çok güzel.
Ondan sonra İstanbul'da yaşayan Fransız silahşörler var. Onları toparlamış şey, İngiliz temsilcine baskın düzenlemiş, birkaç İngiliz'i öldürmüş falan. Yani
Athos, Portos, D'Artagnan burada yani. Peki. Çok güzel.
<laughs> Yani böyle, böyle çok matrak hikayeleri var.
Çok.
Çok güzel.
E, tabii bir yandan da kendi
Şefik abi sen bunları yazsana ne olur. Çok merak ediyorum. Yani senin T yirmi dörtte, T yirmi dört sitesinde.
Yaz, yaz.
He?
Sen unutuyorsun, ben bunları yazdım zamanında.
Hayır, unutmuyorum. Tekrar etmek için söylüyorum. Bilmez miyim?
Ama bunu T yirmi dörtte zamanında yazdım bir dizi ama şey, yani keşke bir kitap olabilse, neyse.
Peki. Tamam. Güzel. Pekala. Pekala. Peki. Bir gün, bir gün olur.
Şimdi devam ediyorum bu rekabet. İngiltere, Fransa, bunlar tabii yanlarında böyle gelirken harika hediyeler getiriyorlar. Adettir zaten. Şimdi bunlar tabii çok sembolik şeylere inmiştir. Şimdiki büyükelçiler işte gidince bir o ülkeyle ilgili tarihi bir şey varsa onun bir kopyasını götürür. Hadi bilmem bir plak götürür, bilmem ne götürür. Bir özel önemli bir baskı kitap götürür.
Ha.
Ama zaten öyle değilmiş tabii. Bunlar böyle müthiş zengin, çok değerli hediyeler. Ondan sonra böyle çok süslü kıyafetler giriyorlar. Birbirlerine böyle bir sürü numara çekiyorlar vesaire vesaire. Şimdi lafı söylüyorum ama zannetmesin ki sevgili dinleyicilerimiz bu sadece Fransa ile İngiltere arasında. Bütün Osmanlı payitahtına gelen farklı ülke, Avusturya olsun, şu olsun, hepsi, hepsinde böyle büyük kavgalar, aralarında çekişmeler var. E, ama
Bayağı neşeli geçiyormuş günleri. Baksana çok neşeli.
Ama en baştaki lafa, lafıma dönüyorum. En sivrileri Fransızlar olduğu için ortalığı karıştıranlar hep her zaman Fransızlar.
Evet.
Bir ülkede bugün dahi kor diplomatik dediğimiz bütün, bütün diplomatların meydana getirdiği toplum her zaman bir şey vardır.
Hı.
En önce, en eski oraya kim geldiyse en kıdemli olan o diplomasinin, kor diplomatiğin başıdır.
Hı. Hı.
Yani bir ön gelme hikayesi var.
Hı.
Bu protokolda kim kimin önünde duracak, kim kimin arkasına geçecek gibi bu diplomasi de çok önemli bir hikaye.
E, güzel bir yöntem bulmuşlar.
Tabii.
Kimse kimseyle çekişmeyecek bö- böylece. Ben daha önce geldim, en önde duruyorum gibi olacak.
Ya sen şimdi bunu, ben bunları diploma, diplomatlar için anlatıyorum da yani devlet, devletteki düzen farklı mı?
Evet, doğru. Doğru.
Yani şu önce Cumhurbaşkanı uçaktan inerken kim önce nasıl dizilecekler, kim el sıkacak, kim sonra gelecek falan vesaire gibi. Bizim, bizim ülkemizde hele bunlar tarih boyunca da çok değişti. Cumhuriyetten bahsediyorum. Yerler öne çıktı, sonra geriye itildi bilmem ne vesaire. Neyse, bir ön gelme hikayesi var. Şimdi İngilizlerle Fransızlar arasında ben senin önünde geleceğim, sen benim önümde geleceksin hikayesinden bahsedeceğim.
Evet, sonra?
bin altı yüz yetmiş altı yılındayız.
Peki.
Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Bu sadrazam tayin ediliyor.
Heh, geldi.
Şimdi bir, bu adam sadrazam tayin edilince İstanbul'da bulunan bütün temsil, yabancı temsilcilerin birer birer buna gelip kendisini tebrik etmeleri lazım.
Tamam.
Ama buradaki dava şu: hangi büyükelçi ilk randevuyu alacak?
Evet.
<chuckles> Şimdi İngiliz-Fransız çatışmasından, çekişmesinden bahsediyorum gene.
Evet.
O sırada İngiliz bir büyükelçi var, Finch.
Bundan bahsediyor. Sir John Finch, bunu Sir unvanı da olan, bu biraz araştırmayla öğrenmiş ki bu Kara Mustafa Paşa yabancılardan hiç haz etmiyor.
Hı.
<chuckles> Ondan sonra onun için ulan demiş ben en iyisi biraz geride durayım, bekleyeyim bakayım ne oluyorsa Fransız gitsin önce. Ondan sonra
Gö- göreyim bakayım başına ne gelecek. Sonra?
O zamanlar bir gün onları da inceleyelim istersen. Dragomanlar var.
Tamam.
Dragoman bunlar genellikle İstanbul'daki azınlıklardan Ermeniler, Yahudiler, Levantenlerden oluşan kişiler.
Biliyorum, evet biliyorum. Belki bundan sonraki podcast'te bunu yaparız, onu da alırız.
Evet, bunların, evet, bunların görevi o büyükelçilikle Osmanlı bürokrasisi arasında gidip gelirler, mesajları ta- taşırlar, randevu alırlar vesaire ve tercüme işlerine bakarlar.
Peki abi. Hı.
Şimdi Marki, bizim Marki var ya, Fransız, onu çok deneyimsiz adam bu Baba Ali'ye devamlı şeyini, dragomanını gönderiyor, randevu talebinde bulunuyor ve sonunda alıyor randevuyu.
Hı. Evet.
İşte mahiyetindeki bütün görevler, işte bir de o dedim ya değerli hediyeler taşıyorlar.
Bunlarla beraber. Peki.
Şeyin, Sadrazam'a gidecek. Bir gidiyor ki Evet, evet.
Bab-ı Ali'ye gidiyorlar. Büyük kapıya yani, değil mi? Şimdiki Babıali'ye. Peki.
Orada bir bek- bekleme salonu var böyle.
Hı.
Herkes kafadan giremiyor içeri. Orada Osmanlı bürokratları var. Sayısı o kadar fazla ki. Marki de aralarında kendi adamlarıyla girmiş. Şey, nefes alacak hal yok ortada. Böyle dudaklarını yiyor, tırnaklarını yiyor. Üç saat bekliyor. Ondan sonra <laughs> olacak gibi değil.
<chuckles>
Oradaki bütün şeyleri, as, kimse o üst düzey Osmanlı bürokratları bunlar. Şey, vezir.
Evet.
Onları sağa sola ittiriyor, ittiriyor, ittiriyor. Ya yapmayın etmeyin diyor Dragoman, dinlemiyor. Yani kendisini bir şekilde o kapı var, Sadrazam'ın göreceği o salon.
Evet.
Oradan içeri atıyor. Bir Sadrazam'ın oturacağı koltuk böyle yükseltilmiş bir platform düşün, sahne gibi.
A! Peki. Evet, evet, evet.
Onun üstte. Ama gelen misafirin, yani kendisi bu bey <chuckles> Marki'nin oturacağı
Paldır küldür içeri girdi adam şimdi. Peki, tamam.
ve oraya da bir tane tabure koymuşlar <chuckles> otursun diye, tamam mı?
Hı.
Şimdi o zaman bu Fransa Fransa'da on dördüncü Louis anlı şanlı Fransız kralı, bu da o üstelik aristokrat, böyle sadrazam nasıl benim böyle bana tepeden bakabilir falan diye düşünüyor.
Onun temsilcisi.
Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bunu böyle yapıyor ama ondan önce aslında Osmanlı'da böyle bir uygulama yokmuş. Bunu Merzifonlu Kara Mustafa Paşa yabancılardan nefret ettiği için kendisi icat etmiş.
Peki.
Ve kendisini bütün yabancılardan üstün görüyor bu herif. Ondan sonra şimdi tam bir komedi yaşıyoruz. Bu bizim Marki kendi adamlarıyla <chuckles> <chuckles> Tabu, tabureyi kapıyor. Ondan sonra sahneye koyuyor, zıplıyor, bunun üstüne oturuyor. Bunu yakalıyorlar, aşağı indiriyorlar.
<laughs> Çok güzel.
Ya, kalkmıyorlar, orada oturuyor, kalkmıyor.
Komediye bak.
Ondan sonra diyor ki <chuckles> Paşa Hazretleri, bir tane şey geliyor görevli, çavuş bir şey.
Hı.
O tabii. Paşa Hazretleri emrediyor, tabureyi yerine koyun diyor. O da diyor ki Paşa Hazretleri tabureye emir verebilir, bana veremez diyor.
<chuckles> Hayır, çok güzel. Tabure emir veremiyor, ona veremez.
<chuckles>
<chuckles> Çok
Ne halt edeceklerini bilemiyorlar falan.
Çok iyi.
Sonunda adamı, tabureyi adamı böyle altı okka edip bizim tabirle defol gavur diye de bağırıp <chuckles>
Dışarı atıyorlar.
atıyorlar.
<chuckles> Çok güzel.
Oradan adam da duymuş, yan odadan Merzifonlu bağırmış, cehenneme kadar yolu var falan diye.
<chuckles> Ay Şefik abi çok hoş hikâye.
İşte pılısı pırtısı hepsini birlikte şeye, sarayı terk ediyor.
Çok hoş hikâye.
E
Şeyi, Türkiye'yi terk etmiyor ama Osmanlı'yı terk etmiyor değil mi? Eee, sadece sarayı terk ediyor.
Hayır, hayır, sarayı terk Ama bu olay tabii
Hani istenmeyen adam diye gö- ülke dışına çıkartmıyorlar. Öyle bir şey yok herhalde.
Bu, bu kordiplomatik arasında bugün en büyük olay dedikodudur.
Hı.
Bu dedikodu öyle bir yayılıyor ki Sadrazam Fransız temsilcisine böyle böyle yaptı diye.
Evet.
Ondan sonra fakat o kralına bir rapor yazmış.
Evet. Louis Philippe.
Adam <unintelligible> Türklerde hayret, Fransızlarda sevinç uyandırarak başım dik olarak kendi isteğimle oradan çıkıp.
Kendi isteğimle çıktım diyor. Altı okka atılmış dışarıya adam. Çok ilginç.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay çok güzel. Heh.
Sen hatırlarsın, eminim dinleyicilerimiz de hatırlayacak. iki bin dokuz yılında İsviçre'nin Davos kentinde Dünya Ekonomik Forumu'nda bir zamanki başbakanımız, şimdi Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı'na Şimon Peres'e bir one minute çekti biliyorsunuz.
Heh. Evet. Evet. Heh. Bilir bilmez miyim? Çok meşhurdur. Herkesin bildiği bir hikaye bu.
Heh. Ve orayı terk etti.
Hı hı.
İsrail ile Türkiye arasında, gerçi bugün de çok berbat durumdayız ama <clears throat> böyle uzun süre bir gerginlik var.
Gerginlik oldu, kriz oldu biliyorum.
Tabii bunu şey de daha beter etti. iki bin on yılında bu Türk televizyonlarında Kurtlar Vadisi Pusu diye bir dizi vardı.
Evet. Sen dizileri izlersin biliyorum. Ben izlemediğim için sadece senden duyuyorum bunları.
Heh. Şimdi o orada işte İsrail'e şey yap, bu çok aşırı milliyetçi, saçma sapan bana sorarsan, yani dizinin kalitesi iyiydi de arkasındaki fikir, ideoloji hiç tasvip etmediğim bir şey tabii. O kadar İsrail'e laflar edildi ki İsrail, İsrail de bizim o zamanki büyükelçimiz Tel Aviv Oğuz Çelikkol, İsrail Dışişleri Bakanı onu çağırıyor bunları protesto etmek için.
Evet.
Aynı zamanında Merzifonlu'nun yaptığı gibi aşağıda bir yere aşağıya bir tane basit bir koltuk koymuş. Kendisi de yüksekte oturuyor. Böylece Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisini işte bunu öğrendik biz bunu demek istiyor.
A, çok ilginç. Güya aşağılıyor. Evet, evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Demek ki diplomaside böyle şey, kişiden kişiye yönelik, emm, aşağılama demeyelim ama adeta hani haddini bil dercesine bir tavır var.
Aynen öyle.
Değil mi?
Bu tabii diplomaside bunlar çok ağır davranışlar.
Tabii, tabii.
Yani bunu insanlara, sokaktaki halk bunu matrak görebilir veya vay anasını satayım nasıl becerdi bizim böyle bir başbakan diyebilir ama bu iş böyle değil işte.
Evet.
Ondan sonra şimdi ben hikayemi tamamlayayım, bugünkü epizotta tamamlayayım.
Tabii, zaten sona yaklaşıyoruz. Ben yavaş yavaş toparla diyecektim sana zaten. Buyurun abi.
İngiliz Büyükelçisi bu Fransız'ı öne sürmüştü ya.
Hı.
Ondan sonra ama bu kadarla da kalmıyor. Babıali'den bir tane adam geliyor. O zaman öyle bir adet varmış demek. Bir haberci İngiliz şeyine, sefarethanesine, büyükelçiliğine diyor ki şey, ona bir randevu veriyor Merzifonlu'dan.
Hı.
Ama bizim İngiliz büyükelçi hemen yatağa yatıyor onun geleceğini öğrenince.
Hı.
Yok çekiyor. Ondan sonra diyor ki benim hasta, çok hasta, bulaşabilir. Onun için
<laughs> Ay, çok güzel. İngiliz'de oyun çoktur derler ya.
Dedim ya, bu dedikodu müthiş yayıldı tabii, o şey tabure hikayesi. Lan bekliyor bekliyor İngiliz. Sonra bakıyor Hollanda gi-, Büyükelçisi gidiyor, Venedik Büyükelçisi gidiyor. Aa, hepsini Merzifonlu alçak taburelere oturtuyor. O zaman, o zaman adamın yapacağı bir şey yok.
<chuckles>
Krala, İngiliz kralına bir rapor yazmış. Demiş ki efendim artık usul böyle olmuş.
Evet.
Hepimiz uymak zorundayız maalesef demiş.
Maalesef ki yolu aşan Fransızlar oldu. Doğru.
Ha, bu sefer Kara Mustafa Paşa bu diplomatik hastalığı yutmamış.
Hay Allah.
Aylarca bu Sir Finch'e ra- randevu vermiyor. Adamı inletiyor, inletiyor, inletiyor. Nihayet böyle sekiz ay falan geçtikten sonra bir randevu veriyor. Artık bu dostluk içinde bir görüşme oluyor. Bizim Sir Finch paşa paşa alçak tabureye oturuyor.
Evet.
Mutlu mesut kendi büyükelçiliğine dönüyor. Nokta. <chuckles>
Harika. Çok güzel oldu. Çok keyif aldım. Umarım dinleyenlerimiz de zevk almıştır. Senin sohbetlerin, bir zamanlar Bal Mahmut vardı. Benim adım adaşım Mahmettoğlu.
Evet.
Bal Mahmut'u andırıyor. Sen anekdotlarınla, fıkra, fıkralarınla, tarihsel bilgilerinle bizi mutlu ediyorsun. Ağzına sağlık diyorum. Devam edeceğiz. Seni bırakmıyorum. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere diye. Herkese, herkese sevgiler ve esenlikler iletirken sana da hem sevgilerimi hem saygılarımı iletiyorum.
Ne yaptınız ona?
Sevgili Şefik abim. Hoşça kal.
Mahmut'cum kardeşim, benden de selamlar. Bütün dinleyicilerimize de sağlıklı ve güzel, huzurlu günler diliyorum.